Marmaris Esnaf ve Sanatkarlar Odası tarafından yapılan Duriye VASFİYE Göncü Anaokulu öğrencileri 24 Kasım Öğretmenler Günü dolayısıyla bir kutlama programı hazırladı. Bu kutlamada minik öğrencilerin hazırlayıp sunduğu gösteriler beğeni kazandı. Program bir dakikalık saygı duruşunun ardından hep bir ağızdan okunan İstiklal Marşı ile başladı. Duriye VASFİYE Göncü Anaokulu'nun minik öğrencileri öğretmenler eşliğinde hazırladıkları gösterileri sundu.
Canım benim, canım benim, seni ben pek çok, pek çok severim. Sen bir baba, sen bir baba, her şey oldu artık bana.
Öğrenciler öğretmenlik mesleğinin önemini vurgulayan şiirler okuyarak müzik eşliğinde dans etti.
Sevgili öğretmenim, sevgili öğretmenim, saçar bilgisiz.
Program sonunda minik öğrenciler öğretmenlerine hediyeler vererek onların Öğretmenler Günü'nü kutladı.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Okul müdürü Hasan Hüseyin Yayınsa öğretmenlik mesleğinin çok kutsal bir meslek olduğunu belirterek baş öğretmen Mustafa Kemal Atatürk'ün de öğretmenlik mesleğine önem verdiğini her zaman sözleriyle ifade ettiğini kaydetti.
Bu özel günde bir gösteri hazırladık. Amacımız çocuklarımıza küçük yaşta öğretmenlik mesleğinin, işte öğretmenliğin kutsal bir meslek olduğunu bilincine vardırmak. Bu yönde işte gördüğünüz gibi 3, 4, 5 yaş, 6 yaş grubu gösteri hazırladık. Bütün öğretmenlerimizin bu önemli günde kurum adına Öğretmenler Günü kutluyorum.